Öncelikle şunu söyleyerek başlamak isterim. Görüyorum ki artık salonlar bize dar geliyor. Artık ilçe başkanlıkları bize dar geliyor. Biz artık bundan sonra sokaklara çıkmak istiyoruz. Bundan sonra alanlara çıkmak istiyoruz ve mücadeleyi gerçek anlamda başlatmak istiyoruz. Mücadeleyi de büyüteceğiz, ilçe başkanlığını da büyüteceğiz. Hiç merak etmeyin. Değerli dostlar, bir miktar kendimden bahsederek konuşmama başlamak isterim. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bursa'da doğdum. Liseyi Bursa Erkek Lisesi'nde okudum. Tabii Erkek Lisesi'nde okurken aynı zamanda Osman Gazi'nin İbrahim Paşa Mahallesi'nde ikamet ediyorduk. Ee, ve Osman Gazi benim için bir duygusal aidiyet, duygusal bağlılık demektir. Osman Gazi benim için o benim de oturduğum İbrahim Paşa Mahallesi'nden, işte o Alacahırka'dan, Pınarbaşı'ndan aşağı Bursa Spor maçlarının olduğu gün aşağı doğru yürüyüp o e, yıktıkları stadın kenarında köfte ekmek yiyip arkadaşlarımızla tezahürat yapıp ve o zamanlar Bursaspor'a zafer kazandırıp sonra da evimize dönmekti bizim için Osman Gazi. Tabii daha sonra kız kardeşim de burada, buralarda, e, karşımızda. E, o e, Seyitpaşa İlköğretim Okulu, daha sonra Atatürk Lisesi'nde okuduğu için sonra Çırpan Mahallesi'ne taşındık. Ve çocukluğum da o bölgede geçti. Gençliğim bu bölgede geçti. Ee, biz tabii biz gençken, biz Osman Gazi, Osman Gazi iken e, rahatlıkla hem Kültür Park'ta hem o bölgede çarşamba henüz nerede kollarında siyasete başlayınca ve bu parti bizim için artık bir kimlik haline gelince Bursa'ya döndük. Baba ocağı, baba evi. Bursa'ya döndüğümde de e, siyasetten uzak durmadık tabii ki. Gençlik kollarında yine görev almaya devam ettik. Ve iki bin on sekiz yılında yapılan milletvekili seçimlerinde milletvekili adayı olarak yer aldım dokuzuncu sırada. Ve e, az önce Aytaç kardeşim de buradaydı. E, biz üç genç adaydık ve üç genç aday diğer tüm adaylardan daha fazla ses getirdik, daha fazla çalıştık. Bundan sonra da gençler göreve geldiğinde herkesten daha fazla çalışacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapacağız. Ben birçok yerde şunu söyledim. Ben her gün Osman Gazi ile ilgili görev sürem boyunca bir açıklama yapsam görev süremi dolduramadan buradan ayrılamam dedim. Hakikaten de öyle. Osman Gazi'ye baktığımızda bir ulaşım sorunu var. Şu rezalet bir T iki hattı var. Terminalden gelip nerede durduğu, ne yaptığı belli olmayan bir hat.
Yavaş giden bir hat, etkisiz bir hat dedik ve bununla ilgili defalarca basın açıklaması yaptık. Hatta bir yarışma düzenledik, hatırlarsınız. Bunun dışında Osman Gazi'de kültüre düşman, tarihe düşman, turizme düşman bir yönetim anlayışı var. Tarihi bir saat kulesi var biliyorsunuz, Bursa'nın merkezinde üstüne P V C kaplama yaptılar. Böyle bir yönetim, böyle bir rezalet, böyle bir anlayış. Tabii hemen dibimizde bir TOKİ konutları rezaleti var ki artık dünyada ünlü olmuş, dünyada tarihten nasibini almamış bir iktidar örneği olarak dünyadaki üniversitelerde okutulduğunu görüyoruz. Değerli dostlar, dünyada bazı üniversitelerde bir şehir nasıl yönetilmez örneğini verirken Osman Gazi'deki bu TOKİ konutlarını gösteriyorlar. Dünyaya böyle bir örnek olduk. Bunu başaracağız. Peki bunu nasıl başaracağız? Değişim, değişim olmalı dedik. Ve sistem değişikliği olmalı dedik. Şimdi bu sistem değişikliğinin en önemli parçası nedir? Elbette tüzük değişikliği. Şimdi bizim bir tüzüğümüz var. Elbette güzel. Parti meclisimiz kabul etti, kurultayımız kabul etti. Tüzük güzel. Peki uygulanıyor mu? Yani şu tüzük bile uygulanmıyor değerli dostlar. Şu tüzük bile uygulanmıyor. Ama şu kesin, artık tüm seçimlerde, tüm adaylıklarda, belediye meclis üyeliklerinde, milletvekillerinde ve de belediye başkan adaylıklarında koşulsuz, şartsız ön seçim olacak, olmak zorundadır. Ben artık Ankara'dan bir aklın Osman Gazi'ye aday dayatmasından bıktım. Osman Gazi'ye, Bursa'ya, hiçbir yere Ankara'dan bir akıl aday dayatamaz. Aday budur. Biz kimseye sormadık. Örgüte sormadık. İlçe örgütünün haberi yok. İl örgütünün haberi yok. Genel merkezdeki yöneticilerin haberi yok. Ama buraya aday dayatılıyor. Belediye meclis üyeleri, belediye başkanı vesaire çalışacak aday saptama yöntemleri belirleniyor. Buna karşıyız. Kim olursa olsun, bu partide daha önce adaylık yapmış birileri de olabilir. Bu partide belediye başkanlığı, belediye başkan adaylığı, belediye meclis üyeliği adaylığı yapmış, bir kere yapmış kaybetmiş, iki kere yapmış kaybetmiş adaylar da Misal veriyorum, olabilir. Eğer soracağız size, buradaki herkese soracağız. Buraya gelen herkese Osman Gazi'nin yüz otuz altı mahallesine soracağız. Diyeceğiz ki siz kimi istiyorsunuz aday olarak? Gelecekler, oylarını kullanacaklar, aday saptama yöntemlerini belirleyecekler ve belirlediğiniz, sizin belirlediğiniz aday belediye başkan adayı olacak. Sonra da söz veriyorum belediye başkanı olacak.